Merhaba arkadaşlar. Beyit Şerhi ile devam ediyoruz. Bağdatlı Ruhi'nin 6 adet terkib bentini, yani beyit şerhini yapacağız birlikte arkadaşlar. Birinci beytimizden bir başlayalım diyorum. Arkadaşlar kelimelerimiz şunlar. İhsan iyilik demek, lütuf bağışlamak demek, pencah 50 demek, cah makam mevki, mir amir, vali, bey, dem zaman demek arkadaşlar. Günümüz Türkçesini okuyalım. Sonra biz nasıl tercümesini yapacağız? Bize sordukları zaman, şıklar verildiği zaman nasıl bulacağız? Biz onu arkadaşlar bulalım birlikte istiyorum. Öncelikle bir okuyalım günümüz Türkçesini. Yoksullara yardımı ya 40 ya da 50 paradır. Sabret. Şimdi o felek rütbeli beyin mescide gelmez zamanıdır. Arkadaşlar şimdi bizim öncelikle bilmemiz gereken şey şu. Yüklem. Yüklem eğer bir tane ise bu sonda olacak. İki tane de olsa yine sonda olacak. Dikkat. Hani bir tane varsa birinci dizeyle ikinci dizeyi bağlantılı bulacağız demektir. Şu yüklem arkadaşlar bakın. Şuraya yüklem diyorum. Okunuyor mu bilmiyorum tam böyle arkadaşlar. Evet okunuyor. Şimdi burası yüklemse arkadaşlar. Buradan bir başlayacağız. Bakın. Pencah 50, çildir 40 demek. İhsan iyilik bağışlama. Şimdi diyorum ki fukaraya bakın burası 1. 1 numara arkadaşlar. Fukaraya iyilik ihsan 2 numara. Ya pencah ya çildir. Bakın 3 ve 4 numara arkadaşlar. Bakın burası bitti artık. Yani önce buradan başlayacağım. Sonra bura, sonra bura, sonra burası gitmem lazım. Sonra sabır eyle. Kaç oldu? 4 demiştik. 5 oldu. Sonra gele ol miri felek cah diyor arkadaşlar. Bakın buradan 6 diyeceğiz buraya da. 6 diyeceğiz ve yüklemle bitecek. Yani nasıl yaptık? Fukaraya iyilik, yani iyilik yapmak ya 40-50 ya da 40 paradır. Sabreyle göklerin şöyle söyleyelim. Rütbeli felek diyor. Burada aslında gök yokluk demek istiyor ama burada mescide gelme. Bakın gelme cah. Arkadaşlar ne demiştik cah için? Makam mevki zamanıdır. Dikkat edin arkadaşlar bakın. Felek cah dedik, makam mevki. Bakın bunların hepsi bu şekil ilişkili. Gelme zamanıdır. Yüklemle bitiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yaptık ve ne yaptık? Gazel şerhini yaptık. Yani sana günümüz Türkçesi verildiği zaman, şıklarda sorulduğu zaman bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kelimenin anlamlarını bilmeniz yeterli. Anlamla ilişkili olduğunu. Şimdi Felek diyorsun, gök dersem ya şimdi ben baktığım zaman gök tamam, feleğin diğer adı göktür. Eyvallah da ama bu cümlede parçada gökle ilgili bir şey bahsetmiyor. Bak adam mir diyor, vali diyor, yetkili kişi diyor, cah diyor, makam mevki diyor. Halde demek ki buraya göre bir anlam çıkaracağım. Yani arkadaşlar burada ne yaptık? Kelimenin her anlamı, bildiğimiz her anlam her beyitte olmayabilir aynı şekilde. Farklı anlama da geçebilir. Çünkü farklı anlamlar var. Nasıl Türkçe'de birden fazla bir kelimenin birden fazla anlamı olabiliyorsa burada da bu şekildedir arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye numaralandırdık ve arkadaşlar gazel beyit şerhimizi yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer bir beytimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer beytimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bağdatlı Ruhi'nin diğer bir beyti. Geldiklerini mescide bildim. Ne içindir yüz döndürüp ondan dedim ey kavim olun agah demiş. Arkadaşlar agah bilin ki demek, bilin demek. Unutmayalım bunu. Kavim cemaat demek. Millet demek, halk demek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Burayı yazmayı unutmuşum kelimeleri. Şimdi günümüz Türkçesine bakalım. Sonra biz neye göre 1, 2, 3, 4 yapacağız? Günümüz Türkçesine çevireceğiz. Bir bakalım. Mescide niçin geldiklerini anladım. Onlara yüzümü dönüp ey cemaat dedim. Bilin ki. Arkadaşlar burada bilin ki aslında sınavda bu tarz bir şey çıkacağını sanmıyorum ama hani şu bilin ki açıklamasına göre burada devamı geliyordu. Ben sadece bu kısmı aldım. Değerli arkadaşlar şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar niçin şurada mescide 1, niçin 2, geldiklerini 3, bildim 4 ve yüklem her zaman en son olacak. Ben son diye yazıyorum bunu arkadaşlar. Yüz döndürüp bakıyorum. Yüz döndürüp bakıyorum. Burada 4 numara olsun. Ey kavim, ey cemaat. Ondan arkadaşlar bakın 5 numara. Burada arkadaşlar kelimenin anlamına göre bize sınavda yüklem sonunda olur ama burada bir şeyde mecburen bir değişiklik yapmak durumunda kalıyor. Çünkü devamına göre çevrilmiş. 6 numara burası diyorum ve cemaat demiştik. Agah diyor. Burayı da tamamını 7 numara alıyorum arkadaşlar. Şimdi tercümesini yapalım birlikte bakın. Numaralandırdık. Hatta şu yüklemi arkadaşlar son yapayım. Direkt yüklemler ayrı olsun. Burası da o zaman 6 olacak. Tamam, 6 numara arkadaşlar. Bakıyorum. Şimdi birden başlıyorum. Mescide niçin geldiklerini bildim.
Bakın arkadaşlar çevirdik. Yüz döndürüp arkadaşlar, yani yüz döndürüp diyor, ondan yüz döndürüp biraz anlamsız olduğu görüyorum. Yüzü döndürüp, yüzümü dönüp demek istiyor. Ondan dedim ey cemaat bilin ki. Bakın arkadaşlar yüzümü dönüp ondan dedim ey cemaat bilin ki. Arkadaşlar. Ha şöyle de olamaz mıydı arkadaşlar? Günümüz Türkçesi bu şekilde ama ondan yüzümü dönüp, ondan yüzünü dönüp ey cemaat bilin ki olsa bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Ben sonradan olmadığını fark ettim. Bu şekilde arkadaşlar çevirmiş olduk. Şimdi diğer bir Bağdatlı Ruhi'nin Beyit şerhine geldik arkadaşlar. Burada diyor ki kelimelerimize önce bir bakalım. Dalalet sapkınlık, yoldan sapan demek. Rah yol demek. Irak uzak demek arkadaşlar. Şimdi ben bir kalemimi değiştireyim arkadaşlar. Şöyle renkli bir kalemimi alayım. Yani farklı bir renkte. Dalalet sapkınlık demek, rah yol gitmek, Irak uzak. Şimdi günümüz Türkçesine bakalım. Sizden kim uzak olursa Allah'a yakın olur. Çünkü sizin tuttuğunuz yol sapıklık yoludur. Şimdi biz de kendimiz bir çevirelim arkadaşlar. Bakın sizden kim ırak oldu ise Hakk'a yakındır. Şimdi burada baktığınız zaman iki tane yüklem yok mu arkadaşlar? Var. Demek ki birinci yüklemde, ikinci yüklemde arkadaşlar ayrı ayrı. O halde şöyle yapalım. Sizden bir numara, daha bir renkte alayım arkadaşlar. Görünür olsun. Şurası bir numara arkadaşlar. Kim ırak olduysa, kim uzaklaştıysa diyor. Burayı yazdım. Hakka yakındır. Bakın. Hakka 3. Beraber aldım burayı arkadaşlar. 3. Sonra zira ki arkadaşlar bakın burası kaç numara aldık? 4. Tuttuğunuz yol dalalet yoludur. Bakın tuttuğumuz yol, burayı 5 yaptım. Beraber aldım. Dalalet yoludur. 6 dedim arkadaşlar. Dikkat. Şimdi biz tercümesini yapalım. Sizden kim uzak olduysa Hakk'a yakındır. Zira ki kaç? 4 dedik. 5 numara. Tuttuğunuz yol sapıklık yoludur. Yoldan sapma yoludur. Bakın bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Sizden kim uzak olursa Allah'a yakın olur. Çünkü sizin tuttuğunuz yol sapıklık yoludur arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi diğer bir beytimize geçiyoruz arkadaşlar.
Diyor ki beytimizde, tahkik bu kim hep işiniz zerk, zerk riyadır, taklittesiz taatınız cümle hebadır. Arkadaşlar kelimelerimiz tahkik doğru olup olmadığını tespit etme yani araştırma. Zerk çirkin söz söylemek, ikiyüzlülük. Riya ikiyüzlülük demektir. Heba boş demek arkadaşlar. Günümüz Türkçesine bakalım. Sonra yine bir numaralandırılarak çevirelim arkadaşlar. Doğrusu bu ki sizin işiniz hep yalan ve ikiyüzlülüktür. Siz gösteriştesiniz. İbadetiniz arkadaşlar burada olacak. Yanlış fazla yazmışım. Hep boşunadır. Şimdi biz kendimiz çevirelim arkadaşlar. Şurası bir olsun. Tahkik. Doğrusu diyelim burada. Hani tespit etme ya burada doğru olup olmadığını. Burada doğrusu diye çevirelim. Çünkü anlamlı bir şekilde baktığımız zaman. Sonra bu kim? Şu 2 numara diyorum. Hep işiniz 3 numara. Zerk rüyadır 4 numara. Bakın yüklem yine burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yüklem. Taklittesiz taatınız cümle hebadır. Bakın taklit kaç numara? 5 numara. Taatınız şöyle diyeyim, cümle 6 numara. Taatınız 7 numara. Hebadır 8 numara arkadaşlar. Şimdi tercümesini yapalım birlikte. Doğrusu bu ki sizin işiniz hep işiniz, sizin işiniz yani. Zerk rüyadır. Yani diyor ki yalan ve ikiyüzlülüktür. Ben burada zerkin anlamını arkadaş çirkin söz söylüyor ikiyüzlülük dedim. Burada yalan da vardı aynı zamanda. Ben bunlar yeterli diye yazmadım. Yalan ve ikiyüzlülüktür. Taklittesiniz. Yani gösteriştesiniz. Taklittesiniz de diyebilirsiniz. Gösteriştesiniz de. Nasıl şey yapıyorsunuz? Cümle bütün taatınız, ibadetiniz hebadır. Boşuna arkadaşlar. Bu şekilde çevirdik değerli arkadaşlar. Diğerine gelelim. Ağyar vefadan dem urur, yar cefadan. Adem'de vefa olmaya ola köpekte. Kelimeler ağyar, rakip, yabancı, düşman ve çok meşhurdur arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz ki ağyarın. Günümüz Türkçesine bir çevirelim. Düşmanlar vefadan, dost cefadan söz ediyor. Köpekte vefa olur da insanda olmaz. Şimdi arkadaşlar çevirelim. Yüklemleri bulduk mu arkadaşlar? Bakın bir tane yüklem var. Ha, burası son diye yazıyorum. Tamam mı? Yüklem burası. Ağyar vefadan, burası 1 numara. Arkadaşlar beraber aldım. Yar cefadan 2 dem vurur. Burası 3 olsun direkt. Yani son diye koyduk burası. Adem'de vefa olmaya Köpekte 3 numara, Adem'de vefa olmaya 4 numara. Şimdi arkadaşlar çevirimize bir bakalım. Ayar, rakip, yabancı, düşman dedik. Düşmanlar vefadan, yar, dost cefadan dem vurur. Yani söz eder. Buradan başlamıştık. Köpek, köpekte vefa olur. Köpek ola diyor burada, vefa olur anlamında söylemiş. Adem'de, yani Adem, Hazreti Adem değil arkadaşlar. İnsan kastediyor burada. İnsanda vefa olmaz diyor. Olmaya diyor. Olmaz diyor arkadaşlar. Bu şekilde çevirdik ve aynı şekilde arkadaşlar farklı olmadı. Bazen de olabiliyor. Çünkü şairin kafasından geçenleri dört dörtlük tahmin edemeyebiliyoruz. Bu da kolay bir iş değildir tahmin etmek. Bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Günümüz Türkçesi derse bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer bir beytimize geçiyoruz. Beytimize şöyle söylüyor arkadaşlar. Evci feleğe bastı kadem cahile cahil, erbabı kemalin yeri ziri felekte yok. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz birlikte. Kelimeler evç, yüksek derece demek. Felek, gök, yokluk, baht demek. Kadem, ayak, adım, adım atmak. Yani ayak basmak, adım atmak. Cah, itibar, makam, mevki. Erbab, sahipler, insanlar demek arkadaşlar. İşinin eri olanlar demek yani. Günümüz Türkçesine bir bakalım. Cahiller makam sahibi olup göğün en üstüne ayak bastı. Bilgili, olgun insanların ise gök kubbesinin altında bile yeri yok diyor. Şimdi arkadaşlar biz şöyle yapalım birlikte. Şuraya cahile cahil diyor. Bakın şuraya bir numara dersek. Bu yüklem son olacak biliyorsunuz. Bir önceki beyitlerimizde de gösterdik. Burası 3 numara arkadaşlar. Sonra kadem 4 numara. Sonra bakıyoruz erbabın şurası arkadaşlar 5 numara. Evet 5 numara. Aslında şurayı da 5 numara yapabilirdim. Buraya 6 yapabilirdim ama bu şekilde çevirmek geldi arkadaşlar. 6 numara. Şurası yeri yok. Bakın yüklem yine. Son dedim yine arkadaşlar. Şimdi çevirmesini yapalım arkadaşlar birlikte. Diyoruz ki cahiller Bakın makam sahibi olup göğün en üstüne arkadaşlar ayak bastığında, ayak bastı, bakın göğün en yüksek yerine ayak bastı. Dikkat edin, evç yüksek demekti. Felek arkadaşlar gök demekti. Göğün yüksek yerine ayak bastı. Sonra kemalin yeri, olgun insanların yeri. Ziri felekte, felek gök değil miydi arkadaşlar? Gökte yeri yoktur. Yani gök kubbede yeri yoktur. Göğün üstünde yeri yoktur gibi. Gök kubbede diyelim arkadaşlar, yeri yoktur arkadaşlar. Bakın bu şekilde çevirdik değerli arkadaşlar. Baktık cahille makam sahibi olup göğün en üstüne ayak bastı. Bilgili olgun insanların, burada ben bilgiliyi söylemedim, olgun insanların dedim. Olgun derken bilgili de kullanılabiliyor erbaptan dolayı. İnsanların ise gök kubbesinin altında bile yeri yok dedik arkadaşlar. Bu şekilde çevirmiş olduk ve 6. beytimizi sonlandırmış olduk arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Sizlere faydalı olmasını umuyorum. Kendinize iyi bakın. Alasmaladık.